Arkadaşlar merhaba. Yine ölçek yayınlarından 5 tane soru seçtim. ÖSYM aday sorular. İlki birinci soru. Sınav haftası yaklaşmakta olan Metehan küçük kartlara, küçük kağıtlara fizik, kimya, biyoloji sınavlarından almak istediği notları şekilde yazarak odasındaki panoya sabitlemek istiyor. Yani panodaki sayılar var elimizde. Bunlardan bir tanesi 81, bir tanesi 96, diğeri 72 olduğuna göre X ile Y'nin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 81 dediğimiz sayının içerisinde hiç 2 yok. Dolayısıyla bu ve bu değil, bu 81'dir. O zaman bu sayı 81 ise şöyle düşündüm. 3 üzeri 4 81 yapar. Dolayısıyla buranın 4 olması için y eşittir 2 olması lazım. Y'nin 2 olduğunu buldum. Y yerine 2 yazarsam 2 üzeri 2 çarpı 2 4, 2 üzeri 4'ten burası 16 gelir. 16 çarpı 6 üzeri x. Y yerine 2 yazarsam burası da 2 üzeri 3x çarpı 9 gelecek. Şimdi sayılardan bir tanesi 9'a, diğeri 16'ya bölünmeli. Şimdi 72 sayısı 16'ya bölünür mü? 72 sayısı 16'ya bölünmez. 96 sayısı 16'ya bölünür mü? Bölünür. Ya da şöyle düşünün. 9 sayısı 72'ye böler. 16 sayısı da 96'ya bölünür. 96'yı 16'ya bölerseniz 6 gelir. O zaman 6 üzeri x ise x 1'dir. 72 sayısını 9'a bölerseniz 8 yapar. Buranın 8 olması için yine x'in 1 olması lazım. Dolayısıyla bulduğumuz sonuçlar şu. X eşittir 1 ve y eşittir 2. Toplamlarını sormuş. Cevabımız Ceyhan. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir diğer sorumuz ikinci soru arkadaşlar. Şekil olarak ve şıklara bakınca göz korkutucu bir soru ama kolay bir soru. Evin içinde topla oynayan Berk topu pencereden dışarı kaçırıyor. Her seferinde aşağı düştüğü yüksekliğin 2/3'ü kadar yukarıya çıkan bu top 5 kere zıpladıktan sonra Berk'in arkadaşı Egemen yerden 1 metre uzaklıkta tutuyor, yükseklikte tutuyor. Şimdi soru aslında şöyle bir şey. Çizerseniz çok rahat bir şekilde yaparsınız. Buradan top geldi. Buradan birinci sekişi. Sekti. 2, 3, 4, 5.'yi sekti. Şuradaki mesafe aslında 1 metreymiş. Yani ben buradaki uzunluğa x dersem x'i şuradaki uzunluğa geldim. X'i 2 bölü 3 ile çarparsam burayı buluyorum. Sonra bir daha 2 bölü 3 ile çarparsam burayı, bir daha çarparsam burayı, bir daha çarparsam burayı, bir daha çarparsam 1'i buluyorum. Kaç kere çarptım? 1, 2, 3, 4, 5 kere. Yani x çarpı 2 bölü 3 üzeri 5 eşittir 1'e. Dolayısıyla bunu karşı tarafa atarsanız şöyle bir ifade gelecek. X eşittir 3 üzeri 5 Bölü 2 üzeri 5. 3 üzeri 5 243 yapar. 2 üzeri 5 de 32 yapar. Şıklardan 243 ve 32'yi 243 bölü 32'yi bulursanız cevabımız Denizli gelecek. Dediğim gibi gözünüzde şu şekilde canlandırırsanız kolay bir çözüm olur sizin için. Bir diğer sorumuz 3. soru. Yine zor görünüp kolay olan sorulardan bir tanesi. Devasa bir piramit inşa etmek isteyen bir firma piramidi yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi üst üste kare prizmalar şeklinde beton blokları yerleştirerek yapmayı planlıyor. En üstteki blok için gereken beton miktarının yazıyor. 4 üzeri 2n eksi m metreküp. En alttaki blok için gereken beton miktarının da 2 üzeri 5m eksi 8n olduğu tasarımda. Yukarıdan aşağıya inildikçe her blok için kullanılması gereken beton miktarı iki katına çıkarıyor. Arkadaşlar yazmayan tek yer şurası. Aşağı inildikçe beton miktarı iki katına çıkıyor. Geri kalan her şey hikaye. Çünkü şekilde yazıyor. O yüzden okudum size. Yani uzun uzun okuyup da kafanızı kurcalatmayın. Kurcalamasına izin vermeyin soruların. Okudunuz. Gerçekten şekilde olan yerler bizim için bir anlamsız. Çünkü hikaye. Sadece şurası önemli bizim için. Beton miktarı iki katına çıkıyor. 10 katlı olması planlanan piramidin üstten 4. katında 2 üzeri 5 metreküp kullanıldığına göre M çarpı N kaçtır? Şimdi şöyle bir ifade aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 katlı. Şimdi ne diyor? 4. katta 2 üzeri 5. Yani burası 2 üzeri 5'miş. O zaman bir önceki 2 üzeri 4, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2. Yani 2 üzeri 2. O zaman bu sayıyı 2 üzerine çevirirseniz 2 üzeri 4n eksi 2m eşittir 2 üzeri 2. Yani bu sayı 2'ye eşit. Bunu bulduk. Dursun. Aşağı doğru inerseniz 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 7, 2 üzeri 8, 9, 10 ve 11. Yani burası da 2 üzeri 11 geliyor. O zaman bu sayı da direkt zaten 2 üzeri 11. Şimdi 4n eksi 2m eşittir 2. 5m eksi 8n eşittir 11. Bunu 2 ile çarpıp yazarsanız 8n eksi 4m Eşittir 4. Taraf tarafa topladım. 8 n'ler birbirini götürdü. 5m eksi 4n. M geldi. Bu ikisini topladım. 15 geldi. M sayısı 15 ise buna göre n sayısını bulacağız. Herhangi birinde yerine yazarsanız. M sayısı 15. 2 ile çarptım 30. Karşıya attım 32. 4n 32 ise n eşittir 8 gelir. Bu ikisinin çarpımı 80 artı 40'tan cevabımız 120 gelecek. Kolay bir soru, dediğim gibi sadece zor görünüyor. Bir sürü hikaye anlatmış, bir sürü kafa karıştırıcı bilgi vermiş ama hepsi şekilde var. Dolayısıyla kolay bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Bir diğer sorumuz dördüncü soru. Yine kolay bir soru ama çarklar, şekiller, döndürmeler geldiği için gözünüz korkup sınavda bu sorudan da kaçabilirsiniz. Kaçmayın. O yüzden seçtim bu soruyu. Yukarıdaki şekilde orta noktalarından zemine sabitlenmiş ve bu noktanın etrafında dönebilen düzgün şekil sekizgen biçiminde iki çark verilmiştir. Çarklar ok yönünde dönmektedir. Çarklar dönerken tabanları çakışan üçgendeki sayılar çarpılıyor. Örneğin çarklar yukarıdaki biçimdeyken sayı şu oluyor demiş. Şimdi yine dediğim gibi buraya kadar aslında şu ara hikaye. Çünkü görünüyor şekil sekizgen, bu ok yönünde dönüyor. Dediğim gibi hikaye olan kısmı okumayın demiyorum. Okuyun sınavda ama çok önemsemeyin. Şimdi olay şu. Bu bu tarafa dönecekse o zaman bununla bu karşılaşacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve zaten 8.ler karşılaşmış, yazmıyorum. Bu bu tarafa gidiyorsa o zaman, yani böyle dönüyorsa tık tık diye bu gelecek sırada. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zaten bu eşleşmiş. Şimdi ikincileri çarparsanız 3 üzeri 1, 2 üzeri 2 çarptım 12 yaptı. 12 zaten şıklarda yok. Devam ettim. 4 üzeri 0 1, 7 üzeri 0 1, önünde eksi var. 1 çarpı eksi 1 eksi 1 yapar. Bunu elde edebiliriz. Üçüncüleri çarpmıştım, sıra dördüncülerde. 5 üzeri 2 25. Burası da 25, eksi var. 25 ile 25'in çarpımı 625 yapar. 625'i de elde edebilirsiniz. Burası 16 yapar. Burası 1 yapar. Dolayısıyla 16'yı elde edebilirsiniz. Ama eksi 16 demiş. Bu bir şüpheli. Devamında altıncılara baktım. 5 var ve 8 var. Evet, 40'ı elde edebiliriz. Buraya geldim. 49, yedincileri test ediyorum. 49 çarpı 2'den evet 98'i de elde edebiliriz. Zaten cevabımız A kaldı. 16'yı elde edebiliyoruz ama eksi 16'yı elde edemiyoruz. Dolayısıyla cevabımız Adana.
Bir diğer sorumuz 7. soru. Geometri sorusu gibi aslında. Yukarıdaki ABC dik üçgeninde alan 54 olduğuna göre A değeri kaçtır? Alan için dik kenarların çarpımının yarısıydı. O zaman çarpalım biz dik kenarları. 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y eşittir. 54'tü. Ben bunu yarısını aldım. 2 katını alıyorum. 2 çarpı 54 diye düşündüm. Şimdi bu ikisini de şöyle yazalım. 3 üzeri tabanlar aynı olduğu için 3 üzeri x artı y çarpı 2 üzeri x eşittir. 54'ü hemen şurada çarpanlarına ayırırsanız 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Dolayısıyla burası bir tane 2 burada var, bir de burada var. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 3 gelecek. 2 üzeri 2 ise x eşittir 2. X 2 ise de y 1. Bildiğimiz şey şu. X 2, y eşittir 1. Y'nin 1 olduğunu biliyorsak o zaman bunu sildim zaten. Dolayısıyla şöyle bir şey. Değerleri yerine yazalım. X 2 ise burası 9 gelir. X 2 ise burası 4. Y 1 ise 3. 4 çarpı 3'ten de burası 12 gelir. Dolayısıyla 12, 9 özel üçgen aslında bu. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı, burası da 5'in 3 katı olacak. Yani 15 olacak. Dolayısıyla 3A 15'e eşitse A sayısı 5'e eşittir. Kolay bir soru ama uğraştırıcı, zaman alıcı bir soru. Ama güzel bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.